Geldin mi abi? Heh.
Hocam şöyle bırakayım.
Abi aldım. Eyvallah. Abi şuradan alırsan.
Yalnız kart yok bizde ya.
Niye elini uzattın abi o zaman? Kartı. Tamam, nakit ayarlayayım ben sana.
Hocam ben sizi nereden tanıyorum ya?
Abi daha önce sipariş vermiştim. Belki oradan aklında kalmıştır. Ben sana nakit ayarlayayım.
Ha yok yok ya yok. Siz televizyonda siz bir şey bitti mi televizyon siz?
Aynen televizyondan abi. Televizyondan.
Aa! Aa, ekmek teknesi.
Eyvallah.
Siz böyle güveç yiyordunuz değil mi? Aa, çok eski.
Abi Ekmek Teknesi yayınlandığında ben 7 yaşındaydım ya. O değil de. Televizyondan abi boş ver ya.
Hocam sen karıştırıyorsun ya. Sizin hatta kulübe böyle ufak kulüben vardı senin, orada böyle yemek güveç yiyordun hep.
Ben mi karıştırıyorum? Yok abicim, kirliydi o. Yani karakterin adı Kirli. Ben küçüktüm o zaman, küçüktüm. Abi ben çok güzel hareketlerde oynuyorum.
Neydi?
Çok güzel, çok güzel hareketler bunlar vardı ya. Zıbala.
Aa ben tamam bildim.
Oradan. Heh. Heh.
Aa, ben hatırlıyorum sizi ya. Hatta iki kişi daha vardı yanınızda, sonra program yaptınız.
Tamam.
Üç adam. Aa, ilk defa.
Abi Eser abiler de onlar. Birinci kuşaktı. Biz ikinci kuşaktayız. Şimdi yayınlanıyor kanalda.
Ne kuşak anlamadım.
İkinci kuşak abi. Şu an Kanal D'de yayınlanıyoruz her pazar.
Hocam sen karıştırıyorsun galiba ya.
Abi ben niye karıştırayım? Kurban olayım. Kanal D'deyiz her pazar saat 8'de. İzle abim sen. Sen belli ki bakmıyorsun.
Aa şey, hatta diziye girdi o. Bildim, Kıvırcık camdaki kız dizisine girdi değil mi? Olsun. Doğru. Aa.
Abi ben Hacı Ahmet Ak. Oradan yaz Google'a, sen beni görürsün, tamam.
Hacı değil, sen karıştırıyorsun ya. Hacı değil.
Güzel abim, ben niye karıştırayım? Kurban olayım ya. Allah Allah. Ne bu?
Yemek siparişi.
Tamam yemiyorum abi. Tamam eyvallah. Kalsın abi, selam söyle ustaya. Söyleme ya da ya. Söyleme ustaya da selam.
Karıştırdı herhalde ya. Ama ben sizi izledim ya. Siz şey yapın.
Lan git! Git ya! Allah Allah! Gel gel gel. Kimim biliyor musun ben? Bak iyi bak, iyi bak. Tanıdın mı? Bildin. Arka sokaklar, Mesut Kom. Değil mi?
Aa!
Hadi lan! Hala A diyorsun.
Ama karıştırıyorsun.
Allah Allah.
O Şevket Çoruh değil mi o ya?
Değil.